Güney gitmeden uyandırmanın alemi yok. Tamam tamam devam et devam. Devam et, sıkıntı yok.
Taksi. Taksi. İstinye.
Anlaştık değil mi Banu?
Nasıl?
Uzun uzun konuştum. Sakinleştirici almayı kabul etti.
Bugün bitmesi lazım bu işin. Bebeğin durumu zaten kötü. Banu'yu zehirlemeye başlayacak diye korkuyorum.
Operasyona hazır görünüyor.
Girebilir miyim?
Tabii ben aşağıdayım.
Canım.
Daha şimdiden içim boşalmış gibi anne.
Bazen gerçeklerle hayalleri ayırt edemediğini söylüyorsun ya. Bu yaşadıklarının da hayal olduğunu düşünsene Banu. Gerçek mutluluk, gerçek hayat bundan sonra başlayacak. Los Angeles'ta bir yuva açarız sana. Bir sürü çocuk olur etrafında, bir sürü.
Hiçbiri benim çocuğum olmayacak ki.
Sen sevgini verdikten sonra hepsi senin çocuğun. Göreceksin, çok mutlu edecekler seni.
Biz seni mutlu edebildik mi anne? Barış. Ben.
Bütün bu yaşadıklarımızı hayal edebiliyor musun? Bizi ilk kucağına aldığın gibi sevebiliyor musun?
Evet. Buradan gidince bütün kötülükler arkamızda kalacak. Barış dahil. Ama ben sizi hep seveceğim. Bunları giyeceksin. Yardım etmemi ister misin?
Hayır.
Efendim?
Ebru Hanım, Güney bebeği öğrenmiş.
Ne? Bir dakika. Sen hazırlan canım, geliyorum şimdi.
Seni benden alamayacaklar. İzin vermeyeceğim buna.